Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Bugün Doritos.
Taş, kağıt, makas oynayacağız.
Evet. Taş kağıt makasta kim kaybederse ilk önce o cipsten yiyecek. Bu cipste bazıları tatlı, bazıları da acı çıkıyor. Mesela diyelim Azra'ya acı çıktı. Buradan bir tane ceza alıp cezayı yiyecek. Mesela
Ben yerim, ben yerim, ben yerim, ben yerim, ben yerim.
bana da tatlı çıktı. Ben de buradan bir tane tatlı seçip yiyorum. Oyunumuz böyle. Şimdi Azra gel taş kağıt makas yapalım.
Şimdi başlayalım.
Taş, kağıt, makas. Bu ne? <laughs>
Yeniden
Hadi. Ama göster. Taş, kağıt, makas.
Azra kazandı.
Ben yiyorum ilk önce. Şimdi bakalım, bakıyorum tadına. Bunu aldım. Dilim mavi olmuş mu?
Ben
Evet, acı çıktı. Zümra acılan seçeceksin. Azra dur dur, sende değil sıra.
Dur. Biber. <coughs> Çok acı.
Önce acı cipsi ye.
Ha, bitireyim mi?
Hı hı.
Tamam. Çok acı. Oh.
Tamam. Şimdi acı seçiyor arkadaşlar.
Biber.
Şöyle biber salçası, toz biber, pul biber, bir de acı biber var. Zümra acı biberi seçti. Evet.
Sıra ben.
Bir bakalım.
Azra tatlıyı buldu. <laughs>
Tamam, bir tane tatlı seç.
Neyi seçtin?
Ceviz.
Ceviz seçti Azra. Evet, Azra 1-0 önde. Yaz Azra'ya. Azra 1, Zümra 0 arkadaşlar. Şöyle.
Oh, çok acı.
Evet, şimdi bir daha taş kağıt makas.
Taş. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Tamam, devam.
Bu ne? Taş, kağıt, makas. Sen yiyorsun ilk.
İlk sen yiyorsun. Bakalım acı çıkacak mı?
Bu ne?
Acı çıkarsa acı bir şey yiyeceksin. Bakayım ağız diline. Tatlı çıktı. <laughs> <laughs> Evet.
Hepsini Ne güzel ya. Bütün tatlıları buluyor.
Evet, şimdi ne tatlı seçiyorsun Azra?
Yine ceviz.
Gene mi ceviz seçiyorsun? Tamam.
Cevizi seviyor galiba. Şimdi alalım. Bakalım. Bismillah. Tatlı.
Tatlı mı? Seç tatlıyı.
Ay sonradan acılık geldi.
Hayır, ağzın masmavi. Bakayım diline.
Sonradan acılık geldi.
Aa, Zümra acıyı seçeceksin. Kaybettin gene. Bu eli de.
Salça.
Ben yuvarlağı yapabilirim.
Zümra'ya 0, Azra'ya 1. <laughs>
2 yazayım, 2 oldu.
Tamam, 1 yaz.
Tamam.
Toplayacağız sonra. Şimdi tekrar.
Sıra ben.
<laughs> Taş kağıt makas, taş kağıt makas. Ona göre sırayla.
Böyle gezmek isteyen.
<laughs>
Hadi. Taş, taş, kağıt, makas. Göster. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Azra kazandı.
Ben yiyorum.
Azra.
Ay, çok acı bence bu.
Seçtin artık. <laughs>
Ya bana ne?
Arkadaşlar Zümra bütün acıları buldu cipsin içinde. Arkadaşlar bu cipsin içinde bir acı bir tatlı çıkıyor biliyorsunuz. Evet Zümra, Azra'ya acı çıkarsa ikiniz de berabere ama Azra'ya tatlı çıkarsa gene Azra kazanır. Zümra acı ne yiyeceksin?
<laughs> Toz biber.
Tamam. Dur dur Azra dur, abla toz biberi yesin. <laughs> Ay Zümra öldü. <laughs> Tamam.
Ben böyle gezeceğim.
Azra'nın diline bakayım. Azra'ya acı çıkmadı.
Yine acı. Mavilik var.
Evet Azra. Tatlı ne seçeceksin bebeğim? Gene mi ceviz?
Evet, ne ya.
Tamam.
Yazıyorum.
Ya ya ya.
Ya ben yandım.
Evet.
Ay.
Taş kağıt makas yapalım tekrar.
Koy eline.
Kaybeden yiyor.
Ağzına ye.
Acı değil.
Acı mı tatlı mı?
Gene tatlıyı buldu bence o. Azra bu ne şans.
Çıkar bakayım dilini. Aa, tatlı.
Tatlı. Azra hadi ye bir şey. Gene ceviz seçti. E kızım burada güzel şeyler var, seçebilirsin. Dido var, Danone var, kurabiye var, Nesquik var, ceviz var. Bunlar ödül.
Ah.
Hadi Zümra bir tatlı bul artık bir zahmet.
Tatlı.
Tatlı mı?
Hele şükür.
Tamam şimdi tatlı bir şey seç hadi ağzın yumuşasın. Hadi hadi. Tamam. Hadi.
Tadı ağzımdaki kötü tadı gitsin diye.
Evet.
Yoksa Dido'yu seçecektim.
<laughs>
Ben Dido'yu çok severim. Oh.
Evet Zümra şimdi bu el herkese 0-0. Çünkü 2 1-1 tam 1-1 olsun.
1-1.
İkiniz berabere çünkü.
Hadi sıra ben.
Dur, taş kağıt makas. Hı? Taş kağıt makas. Ay ben yiyorum.
Duracaklar.
Acı mı?
Acı.
Bakayım. Yo acı değil. Acı mı?
Ama bana acılık geldi.
Acı mı? Bakayım diline. Evet biraz mavi gene.
Biraz acı çünkü. Seçiyorum.
Seç. Ne seçeceksin?
Biber.
Biber gene. Azra'da sıra. Azra hadi bakalım.
Çıkar dilini. Hı.
Bitirsin.
Allah'tan bu çok acı değildi. Diğerleri bayağı bir acı da. Çıkar.
Tatlı.
Ama Azra'nın da dili biraz mavi bence.
Bakayım. Yok yok. Gene ceviz seçti. <laughs>
Hep ceviz seçiyor. Cevizleri bitirecek. Sonra ne seçecek acaba? Bence Nesquik seçer. Nesquik'i de seviyor çünkü.
Evet.
Hemen yazıyorum. 0, 1. Kesin Azra kazanacak ha. Hepsi 1 şu anda.
Evet.
Ben 0. Bir tane birim var.
Kaç oldu? 10 olunca bitecek. Kaç?
5.
Tamam. 5 el daha oynuyoruz.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Yine ben.
Azra.
Yes, tatlı. Ben videoyu alıyorum.
Ne seç? Tamam, Dido'yu açıp birazcık ısırabilirsin.
Evet.
Evet, az Zümra Dido'yu seçti.
Çok bu kadar kopar. Ay ağzım mavi oldu. Acı.
Bakayım. <laughs> Ah! Hayır.
Süt acı. Biber.
<laughs> Arkadaşlar Azra tamam yeter, daha yeme, bırak.
Anne ben ağzımı yıkayacağım.
<laughs> Yıkayamazsın şu an oyundayız, tükürme.
Ay çok korktum.
Tamam hadi devam edin. Hadi devam. Şimdi taş kağıt makas yapın kızlar.
Dur Azra'ya 0, bana 1 yazayım. Tamam. Azra'nın ilk sıfırı.
Azra hadi taş kağıt makas.
Ama çok acı geldi ha. Bana bile bu kadar acı gelmedi.
Tamam hadi. Atlattık atlattık, hadi başla.
Tamam hadi.
Ay ne oldu acı?
O geçer kızım.
Ağzım mı? Ay çok acı.
Tamam hadi taş kağıt makas yapalım. Tatlı çıksın, tatlı seç. Dido seç. Dido geçirir.
Evet hadi.
Hadi hadi. Aferin, üstümden mahvet.
<laughs>
Çok acıysa oraya mı sürmen gerekiyor?
Tam Azra yeter. Hadi geçti şimdi.
Hayır.
Tamam hadi yapın şimdi.
Tamam.
Yazdın mı Azra'ya 0?
Yazdım.
Tamam hadi.
Hadi başlayalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Azra kazandı.
Ben başlıyorum. Bu acı gibi görünüyor. Bakın şöyle. Tatlı.
Tatlı mı?
Bak.
Tamam. Çabuk ye. Tatlıdan ne seçiyorsun?
Arkadaşlar bana istifa bu çıktı.
Kurabiye.
Tamam bir ısırık alıp. Bakayım kurabiyeye. Evet kurabiye. Evet arkadaşlar Zümra kurabiyeyi seçti. Azra sen devam et.
Hadi ağzını seç bakalım.
<laughs> Tatlı gibi.
Ye bakalım diline.
Bakayım dilini. Tatlı mı?
Aç bakalım.
Tatlı olduğunu anlamıyor musun Azra? Tatlı bence. Evet tatlı, o daha deminki acısı. <laughs> Evet arkadaşlar, Azra Dido'yu seçti. Şimdi Zümra taş kağıt ikinize 1-1.
Dur yazayım. Bir de düşmüş. Kim kazandı? 7.
Tamam, 3 el kaldı. Hadi devam et.
Hadi.
Unutmadım.
Hadi.
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Azra kazandı. Zümra dene.
Tatlı.
Tamam yaz.
Didem mi bunu?
Ne seçeceksin Zümra?
Didem mi?
Nesquik.
Bakayım. Tamam. Evet Azra sen de ye cips. Bakalım acı mı çıkacak tatlı mı?
Acının şeyi hala dudağında. Dudağı mavi.
O acı mı tatlı mı?
Bakayım çıkar dilini. Bir şey olmaz çıkar.
Tam Azra anlamıyor musun kızım, acı mı tatlı mı?
Bilmiyorum.
Tatlı bence. Acı olsa sen öyle dayanamazsın. <laughs> Evet tatlı.
Tatlı.
Şimdi ne seçeceksin?
Al bakalım.
Didem.
Bir bir yazayım ben hemen.
Evet bir bir yaz hemen.
Dido mu?
Çilek döküm böyle.
Bakayım Dido'ya. Çilekli Dido arkadaşlar.
Bence burası marshmallow.
Şimdi 2 el kaldı.
Evet. Hadi şimdi gel Azra taş kağıt makas yapalım. Tamam onu da direkt ağzına at yapalım.
Hadi devam et.
Hadi.
Yerken devam et. Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Azra deneyecek. Azra kaybetti.
Ha unuttum. Hadi al bakalım.
Tam çikolatasını bitirsin arkadaşlar.
Hadi. Alsana.
Şunu söyleyeyim.
Tamam.
Tatlı mı acı mı? <laughs> Hareketlere bak. Azra bakayım. Ayşe. Uy. Uy. Aa, dilini çıkar, tatlı var. Nesquik seç şimdi de.
Nesquik seçti.
Aha, sende sıra.
Şimdi ikimiz iki ha ben de
Sen daha yapmadın.
Aha düşürdün ya.
Ay anlamlı.
Tamam devam.
Tatlı ama.
Tatlı mı? Tamam sen de tatlı seç.
Dido.
Tamam az bir şey kopar.
Dur altında küçücük bir tane.
Tamam kopar hadi kopar. Kopar.
Şurada kalanını yiyeyim.
Tamam. Dido'yu da yedik. Zümra da yedi.
B, C, D.
Şimdi bir bir yaz gene. Son el değil mi?
Aldım. Evet sonra.
Hadi bir daha.
Taş, kağıt, makas. Ah.
Azra'da. Azra seç. Seç ye. Seçtiğini yemek zorundasın. Tatlı gibi duruyor. Tatlı.
Hayır hepsini ye.
<laughs> Hepsini ye bakalım. Tatlı bence. Tatlı olmasa o yanardı kesin.
Ama o ön acıda da öyle yaptı. İlk önce böyle yedi, böyle böyle durdu, sonra yandı.
Bakayım Azra dilini. Bakayım. Tatlı.
Bir daha.
Dido.
Dido bitecek. Ah.
Tamam.
Evet arkadaşlar Dido bitti şöyle.
Bir tane ödülü bitirdiniz. Şimdi sen de ay, seçiyorsun.
Ben attım elimi. Tatlı.
Tamam. Sen de tatlı bir şey seç.
Ben ceviz seçmedim. Ceviz seçiyorum.
Tamam. Şimdi yaz ikinize bir bir puan. Şimdi topluyoruz. Bakalım kim kazandı. Topla.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Zümra 6. Azra.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Azra kazandı. Azra şampiyon. Azra kazandı. Azra ne düşünüyorsun?
Güzel.
Mutlu musun?
Zümra kaybettin.
Evet.
Yandın, çok yandı. Zümra çok yandı arkadaşlar. Bütün acıları denedi. Azra bir kere acı yedi. Biber yedi.
Birazcık kaldı şöyle.
Birazcık kaldı. Onun içindeki acıları Zümra'ya seçip vereceğiz ceza olarak. Tatlıları da Azra'ya vereceğim ceza ödül olarak. Videomuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı sakın unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.